Merhabalar. Bugün yirmi Haziran iki bin yirmi bir. Bugün Babalar Günü. Ee, özel ve güzel bir gün. Bu güne dair paylaşabileceğim çok güzel şeyler var. Bir o kadar da hüzünlü şeyler var. Başta benim babam olmak üzere, e, babası şu an hayatta olmayan, yanında olmayan, e, tüm ailelere evvela, e, sabır diliyorum. Tüm evlatlara sabır diliyorum. Ama onun haricinde ölmüş olan, şu anda, e, yaşamda olmayan, e, özellikle ve özellikle, e, asker, polis, şehit, e, babalara ve normalde de bizim babalarımızı rahmetle anıyorum. Bugün ben, benim için apayrı bir önemi var. E, bugün babamın aramızdan ayrılışının yirminci yılı. yirmi yıldır aramızda değil artık. Ve şey, ben babaları, babalar, her babalar gününde, e, babam için ne yapabilirim ya da babamın ismini yaşatmak için ne yapabilirim diye düşünmüşümdür. Çünkü, e, yaşarken gerçekten iz bırakmak için, güzel şeyler bırakmak için ve güzel şeyler yapmak için, e, anlamlı şeyler yapmak için çok çaba harcamış bir insandı. En güzel özelliği şuydu arkadaşlar, şuydu canlar. E, kız çocuklarının okuması, kız çocuklarını okutmak. Başta biz evlatları olmak üzere ama bizim dışımızdaki dışarıdaki kız çocuklarını okutmak için cidden onun için o kadar büyük bir anlam ifade ediyordu ki ve her seferinde şunu söylerdi. Ailede kadın ailenin dengesini kuran, koruyan ve, e, onu geliştirendir. Kadın okursa aile gelişir derdi. Kadın öğrenirse aile gelişir derdi. Bu noktada babamın, e, bitmeyen bir öğrenme aşkı vardı. Şöyle bir anısı vardır babamın. Babam, e, bir dönem kanser, e, tedavisi gördü. Kanser tedavisi için işte yurt dışına gittiğinde, e, Azerbaycan'da bazı işleri oldu. Azerbaycan dönüşünde, e, babam da ciddi bir azim ve şevkle kanser tedavisi görüyor, bypass olmuş, birçok kronik hastalığı var. Oturup, e, Rusça kitaplar okumaya ve yüz Rusçayı çözmeye çalışıyordu. Böylesine bir yaşam aşkıyla dop dolu bir adamdı. Böylesine öğrenme aşkıyla dop dolu bir adamdı. Ve, e, bana e, çoğunlukta aslında bu merak etme, öğrenme ve yeni şeylere açık olma. Bu özellik ben hep babamdan geçtiğini düşünüyorum. E, babam da bu şekildeydi. Çünkü, e, hep merak ederdi, hep okurdu, hep, e, araştırırdı, yeni şeylere açıktı. E, diğer bir özelliği de biz mesela kalabalık bir aileyiz. E, kalabalık bir şeye, nüfusa sahibiz. Hiçbir çocuğunun önünü kesmedi. Yani çocuğunun, e, sporla mı, sanatla mı, çocuğunun işte ticaretle mi, eğitimle mi, hangi alanda olursa olsun hiçbir çocuğun önünü kesmedi ve hep önlerini açmış oldu.
Şimdi burada e, genelde hep şu öğüt verilir. Klişe bir laftır. Bu klişe söylemde ne derler? Derler ki işte babanız sağken kıymetini bilin. Buraya kadar kabul. Evet. Yani bu klişe laf yine bugün için söylenebilir. Ama benim babalara söyleyeceğim bir şey var. Gerçekten bir şey var. Ee, sağken, henüz şansınız varken evlatlarınızla yeniden duygusal bir bağ bulma, kurmak ve onların hayatlarına değer katabilmek için ve kendinizi anlatabilmek için şansınız varken bunu yapın. Çünkü çevremde o kadar çok ebeveynle konuşuyorum ki e, yarım kalmış bir ebeveynlik, yarım kalmış bir e, babalık, yarım kalmış bir annelik. Altında yatan sebeplere gittiğinde, altında yatan e, şeylere gittiğinde annelerinden, babalarından görmediklerini veya göremediklerini, nasıl göremediklerini bunları paylaşıyorlar. Gün geçmiyor bizim medyada kadına yönelik bir şiddetin olmadığı bir an. Gün geçmiyor ki hani bir gün tertemiz bir günle, tertemiz yirmi dört saate hiçbir kadına, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan hiçbir kadına hiçbir şekilde şiddet uygulanmadan, sözlü, yazılı, e, fiziki bir şiddet uygulanmadan bir gün geçse. Ama kavrayamadığımız bir şey var aslında. Kavrayamadığımız yegane şeylerden bir tanesi bence şu. Kadına uyguladığımız şiddet aslında geleceğimize uyguladığımız şiddet. Kadın bu şiddeti atlatamıyor, baskılıyor. Baskıladığı bir yerde sizin geleceğinize yansıyor, evlatlarınıza. Ve doğal olarak bugün e, ben şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Babam benim, evliliğim de dahil olmak üzere hayatımdaki birçok şeyde ufuk açmış, bambaşka bir insanda, bambaşka bir insanda. Yani e, onu kaybettiğim için bunları konuşmuyorum. Yaşarken de bunları konuşabiliyordum. Babam hiçbir zaman için e, evlatlarına bununla evleneceksin ya da şununla evleneceksin ya da şunu yapacaksın, bunu yapmayacaksın diye bir baskılama yapmadı. Herkes özgür iradesiyle davrandı. Sebep sonuç ilişkisiyle herkes kendi hayatındaki kişisel menkıbesini yaşadı. Şimdi e, yeni yetişen jenerasyona bakıyorum. E, babalık, babalık misyonu sadece ve sadece çalışmak, para kazanmak değil. Yani bugün e, çocuklarımızla paylaştıklarımız kısıtlı ortamlar, paylaştığımız kısıtlı şeyler. Özellikle şu pandemi döneminde örnek vereyim ben size. Eve hiç girmeyen babalar eve girmiş oldu. Eve hiç ulaşmayan babalar eve ulaşmış oldu. Evde bir saat vakit geçirmeyen babalar e, günde dört beş saat ya da daha uzun zaman geçirmiş oldu evde. Peki ne yaptık?
Farkına varabildik mi? Çocuğumuzla en son ne zaman oyun oynadık? Ya da çocuğumuzla en son ne zaman kitap okuduk? Çocuğumuzla en son ne zaman test çözdük? Veya çocuğumuzla en son zeka bulmacası ne zaman yaptık? Veya sudoku. Ama şimdi siz diyeceksiniz ki biz biliyor muyuz ki? Biz yaptık mı ki? Kabul. Bakın sizler de görmediniz. Hadi şöyle diyeyim, şu şekilde ben e, benim jenerasyonum bile çok zor gördü bunu. Bakın benim jenerasyonum bile çok zor yaşadı bunu. Hani e, evet siz görmediniz, kabul ediyorum. Görmediğiniz bir şeyi vermekte, anlatmakta, paylaşmakta zorlanabilirsiniz. Ama şöyle bir yanılsama var. Yoksunluğu, yoksunluğu, e, geçmişte yaşadığımız yoksunlukları sadece perdeleyerek, manipüle ederek e, maddi yoksunlukmuş gibi algılıyoruz. Hayır, bizim yaşadıklarımız aslında sadece maddi yoksunluk değil de manevi yoksunluk. Baba sevgisinin yoksulluğu, baba önderliğinin yoksunluğu, babanın ailede oturup e, bir şeyleri paylaşamaması, eksik kalması. Tabii bizim burada kültürümüzün de negatif eksi, etkileri var. İşte e, mesela bir kahvehane kültürünün Türkiye'de çok yaygın olması, birçok erkeğin bir araya gelerek kahvehanelerde, kahvehanelerde toplanıp e, oyun oynaması ve çocuklarına daha az vakit ayırması. E, benim babamda bu yok muydu? Evet, benim babamda bu vardı. Ama benim babamın e, yapması gereken işleriydi bu. İş olarak, keyif olarak, zevk olarak değildi. Keyif olarak e, zevk aldığı şey evde olmaktı. Bahçede bir şeyler yapabilmekti. Çocuklarıyla paylaşabilmekti. E, güzel sözler söyleyebilmekti. Benim e, kızlarım, benim çocuklarım e, babamı hiç görmediler. Ama babamın e, hikayelerini ya da babamın e, yaşam tarzını ya da babamın paylaştıklarını çocuklarımla paylaşırım. E, babamın güzel hitapları vardı anneme karşı, sevgi dolu. Şu gün bile e, o kadar anlamlı hitap ve sevgi dolu sözleri vardı ki. Yani bilmiyorum, bazen bazı şeylerin yeri dolmuyor. Ee, bir yirmi yıl geçti. Herhalde bir yirmi yıl daha geçse babamın yeri dolması mümkün değil. Çünkü o yok artık. Bunu bir kere kabul etmek gerekiyor. Ee, ama onun haricinde de siz değerli babalara sesleniyorum. Ee, ailede sevgiyi, şefkati, annenin yaptığı kadar, annenin harcadığı çaba kadar siz de yapabilirsiniz, siz de başarabilirsiniz. Akşam e, bir film izledik aile eşimle birlikte. Çok kaliteli, çok güzel bir filmdi. Yani son yüzyılımızın karşılaştığı genel e, şeylerden, kanılardan uzak, çok güzel bir filmdi. Bir eksik.
Bir e, hanımefendi doğum yapıyor e, ve doğum sonrası e, hayatını kaybediyor ve baba yalnız kalıyor. Baba tek başına kızını büyütüyor ve bu arada çalışıyor. E, finans sektöründe bir kurumda çalışıyor. Hem çalışıp hem de çocuğunu e, yetiştirebiliyor. O çocuğuyla diyaloğu, o çocuğuyla kurduğu duygusal bağ. Bunu sorgulamak gerekiyor. Kaç tanemizin evlatlarıyla, kız olsun erkek olsun, gerçekten duygusal bağı var? Yani ben öyle çocuk tanıyorum ki şu anda e, babasına korkusundan e, yanlış yollara sapan, yalan söyleyen, gizleyen o kadar çok e, şey var ki, vaka var ki, o kadar çok örnek var ki. Çünkü korku var. Çünkü baskı var. Çünkü önünde örnek var. Önündeki örnek nedir? Annenin gördüğü şiddet. Tabii şu son jenerasyon, otuzlu yaşlar, şu anki anne olan baba olan jenerasyon, onlarda da şöyle manipüle, manipüle edilmiş bir durum var. Sanki yaşayamadıkları şey sadece maddi yoksunluktu. Maddi yoksunluğu tamamlamak adına dört dörtlük bir çocuk odası, dört dörtlük bir e, çocuk oyuncağı aldığında her şey tamamlanmış oluyor. Bu da bir e, bana göre yanlış bir bakış açısı. Ee, sadece çocuğun belki sizinle yapmak istediği bir puzzle çözmek veya bir Lego yapmak veya bir sudoku çözmek. Sudoku'yu şiddetle tavsiye ederim. Çok keyifli bir e, şeydir, bulmacadır. Hem e, ileride işimize yarar, e, yaşlanmayı ve Alzheimer'ı e, engellemede iyi bir katkısı oluyor. Hem de keyifli bir şey. Çocuğunuza bir şekilde bunu bu, bu sudoku vasıtasıyla e, matematiği sevdirebilirsiniz. Matematiği öğretebilirsiniz. Ya da çok da matematikte değil de e, eşleştirme. Yani o sayı dizinini aklında tutup da e, üçlü sıralar halinde bunu yerleştirebilme. Bilmiyorum, çok keyifli şeyler var ya. Benim bulduğum şey sadece bir tane örnek sudoku. Veya siz başka şeyler bulabilirsiniz, başka şeyler üretebilirsiniz. Hani e, kendinize ait, kendinizden bir şeyler yapabilirsiniz. Tamam, klişe bir laf, kabul ediyorum. Videonun en başında da söyledim. Babalarımız sağken e, benim gibi kaybetmeden önce e, babanıza onu ne kadar sevdiğinizi, onun ne kadar değerli olduğunu, onun ne kadar anlam ifade ettiğini anlatabilirsiniz. Buraya kadar kabul. Ama sevgili babalar, siz de evlatlarınıza ne kadar değerli olduğunu, ne kadar anlamlı olduğunu ve bu yeryüzünde e, ne olursa olsun on tane de evladınız olsa o onun yerinin farklı olduğunu, onun yerinin başka olduğunu anlatabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar bir araya gelmek ümidiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler.